Evet.
Bir akülü sandalyeye ihtiyacımız varmış.
Evet.
Evet, o gün istedim abiye.
Tamam, tamam, bilgim oldu, haberim oldu.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Dedim ki gideyim, gideyim. Girmeyelim, girmeyelim. Zaten pandemi, salgın var.
Evet.
En azından, en azından sen kullanabilir misin abla bunu?
Teşekkür ederim. Sağ olun.
O alsın.
Ya da sen sen mi kullan?
Sen bir bin de.
Fark etmez.
Kolay. Sen de ablama öğretersin.
Hadi biniver gülüm be, hadi bir.
Nasıl bindirelim? Girelim, kaldıralım mı seni?
Ha şöyle yanaştır da.
Dur. Arkadaşlar yardım edin siz.
Abi yok.
Yardım edin Celal abi.
Şöyle.
Heh.
Açalım şöyle.
Kaldır yukarı.
Dur, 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 dur.
Abla ben yardımcı olayım.
Kaldır yukarı öyle. Kaldır yukarı.
Kollardan mı kaldıralım?
Geleyim ben de.
Bu ileri, bu geri.
Evet.
Tamam mı? Şu hızını ayarlıyor aracın.
Evet.
Bu hızlı götür. Heh.
Dön gel abi.
Geri gel.
Acemilik hocam, acemilik olabilir.
Ya, normal canım, normal. Arabadan arabayı değiştiriyoruz.
Evet.
Onda bile. Hızını düşük tut. Oldu mu? Heh. Allah kaza bela vermesin.
Allah hayırlı bayramlar.
Sağ olun. Hayırlı bayramlar olsun.
Allah razı olsun.
Çay içelim, bir şeyler içelim.
Sağ olun. Bayramdan sonra inşallah denk gelirse uğrayalım.
Ha, özür dilerim, Ramazan olduğunu unuttum, özür dilerim.
Yok yok. Yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok abi, sıkıntı yok.
Allah razı olsun.
Senin ismin neydi ablacığım?
Nazik Kayaoğlu.
Tamam Nazik ablam. Güle güle kullanın. Bir ihtiyacınız olursa gücüm neye yeterse.
Sağ ol. Sağ ol. Allah
Belki
Ah, sağ ol, ah,
razı olsun.
her şeyi yapamam ama gücüm bir şeye yeterse
teşekkür ederim. Doğru, doğru.
Sağ olun, sağ olun yavrum.
elimden geleni yaparım.
Sağ olun, var olun. Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Hadi Allah'a emanet olun.
Sağ olun.
Görüşürüz. Hadi, hadi.